Kahraman? Ne işin var burada senin? Kahraman gider misin buradan? Bak senin bir hayatın bir de karın var. Git artık buradan.
Ne olur git. Ne yapıyorsun sen?
Elif, seni çok seviyorum. Sen de beni seviyorsun.
Hayır.
Sırf bana kızgın olduğun için yapıyorsun bu hırçınlığı, bu kaçmaları.
Kahraman. Sen evlisin. Git buradan.
Benim evliliğim bitti. Elif, bitti.
Hiç zannetmiyorum. Eğer öyle olsa... Neyse. Ben bu akşam Kerem'le nişanlanıyorum.
Hata yapıyorsun. Elif, hata yapıyorsun. Bu kendini de Kerem'i de kandırdığın anlamına gelir. Yalvarırım söyle. Elif söyle, neden benden kaçıyorsun? Söyle.
Kaçtığım falan yok Kahraman. Kendi kendine hata yaptığımı, olmadık şeylere inandığımı düşünüyorsun ama gerçek bu değil. Bunu sen de biliyorsun.
Gerçek kalbinde. Az önce öptüğün kadının kalbi yerinden fırlayacaktı. İşte gerçek orada.
Sadece kendi isteklerin önemli değil mi senin için? Karşındaki ne düşünüyor, ne hissediyor umurunda bile değil. Sadece kahramanın ne istediği önemli.
Gerçekten öyle mi düşünüyorsun?
Senin tek derdin bebek, öyle değil mi? Annesi olduğumu bile bile sakladın benden, söylemedin bana. Korktun çünkü. Onu alır giderim buradan diye korktun. Haklısın korkmakta da. Vermeyeceğim oğlum sana Kahraman. Hiçbir zaman vermeyeceğim. O sözleşmeye rağmen onu benden alamayacaksın.
Ne sözleşmesi? Ne diyorsun Elif sen?
Elif, böyle bir sözleşme yok.
Var. Gözümle gördüm. Kıymet Hanım getirdi.
Annem mi?
Evet. Beni tehdit etti. Sakın aklından bile geçirme dedi. Ta o zaman gizli gizli imzalatmışsın bana.
Elif saçmalama, böyle bir sözleşme yok.
Sen, annen başından beri kandırmışsınız beni. Bir tek Kerem var benim yanımda.
Her şey bu yüzdendi değil mi? Bana karşı birden değişmen. Kerem'e evet demeler. Her şey bu iğrenç, pis kumpas yüzündendi. Elif, ben sana böyle bir şey yapar mıyım? Senin arkandan oyun oynar mıyım?
Ben artık gözümle gördüğüme inanıyorum Kahraman. Senin sözüne inanmayı çoktan bıraktım ben.
Annem de Defne de seninle birlikte olmamı istemiyorlar. Niye oyunlarına geliyorsun?
Çünkü sen de o oyunun içindesin de o yüzden. Git artık buradan.
Peki. Sen nasıl istersen öyle olsun. Gidiyorum. Eğer Kerem'i seviyorsan o yüzüğü parmağından asla çıkartma. Ben de her şeyi içime gömer, çeker giderim. Ama eğer beni seviyorsan, arkamdan geleceksen, şunu bil ki seni hayat boyu bırakmam. Karar senin.
Kahraman? Ne işin var burada senin?
Elif? Ne oldu, niye ağlıyorsun?
Kerem. Kerem ben yapamam. Olmaz.
Nasıl yani?
Bak ne olur dinle beni. Ben denedim, inan. Olur sandım. Mutlu olabiliriz diye düşündüm ama olmaz. Sana da kendime de haksızlık edemem.
Elif,
Kerem.
ben mutsuz değilim ki.
Ama olacaksın. Çünkü ben hiçbir zaman senin beni sevdiğin gibi sevmeyeceğim seni. Özür dilerim. Siz narları bilirsiniz. İnsanoğlu da nar gibidir biraz. Dışarıdan bakıldığında içine neleri sığdırdığını anlayamazsınız. Vermeyeceğim oğlumu sana kahraman. Hiçbir zaman vermeyeceğim. O sözleşmeye rağmen onu benden alamayacaksın.
Elif, ben sana böyle bir şey yapar mıyım? Senin arkandan oyun oynar mıyım? Annem de Defne de seninle birlikte olmamı istemiyorlar. Niye oyunlarına geliyorsun?
O kadar çok sevdim ki seni. Ulaşılmaz, imkansız olduğunu bile bile. Çok savaştım kalbimden söküp atmak için. Ama atamadım, yapamadım. Belki de sırf bu yüzden bana söylenen şeylere inandım. Arkasına sığındım. Kaçtım. Gelip sana sormadım.
Keşke sorsaydın.
Aslında ben en çok beni sevdiğine inanmaktan korktum kahraman.
Bunda korkulacak ne var ki?
Var. Var çünkü sen evlisin. Seni hayal etmek bile yasak bana.
Ben boşanıyorum. Bunun seninle hiçbir alakası yok. Tamam, şanslıyım. Sen çıktın karşıma. Ama sen olsaydın da, olmasaydın da, bana dönseydin de, dönmeseydin de bu olacaktı. Kendini kötü hissetme. Ne istiyorum biliyor musun? Sadece sen, ben, toprak, sessizlik, huzur. Tek istediğim bu.
Kahraman. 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 Kahraman.
Günaydın.
Günaydın. Erken uyanmışsın.
Seninle geçireceğim her dakika benim için çok kıymetli.
Benim için de öyle.
İyi uyudun mu?
İlk kez bu kadar huzurlu uyudum. Sonra mutlu uyandım.
Ben de.
Ne oldu? Bakışların gölgelendi yine.
Kahraman annem. Ya şimdi Nazlı'dan duyunca delirecek.
Bak bunları düşünme artık. Sen önce bir otur kahvaltını yap. Toprağı doyur. Ondan sonra gidip herkese her şeyi anlatacağız. Tamam mı?
Kahraman ama benim için bak hiç rahat.
İtiraz istemiyorum. Hadi. Evet. Taze portakal suyunuz.
Eyvah. E bizi şımartacaksın sen.
Sen hala burada mısın?
Vallahi sıkılmadım desem yalan. Ama malum vukuatın çok ya. En iyisi işimi sağlama alayım bekleyeyim dedim.
İyi, sen bilirsin. Biraz daha bekleyeceksin, haberin olsun. Bir tur daha atacağım çünkü.
Oho koş koş nereye kadar?
Spordan anlamadığım belli.
Ya tabii. İçimde meydan muharebesi var, ne yapacağımı şaşırdım demiyor da. Bari bir işe yarasa kızım, saatli bomba gibisin. Böyle koşarak falan taktik geliştiremezsin diyeyim sana. Önce savunmayı bileceksin, sonra saldırmayı. Yani benden tavsiye.
Keşke beni de uyandırsaydın. Beraber hazırlardık.
Beğenmedin mi?
Beğenmez olur muyum? Seninle kuru ekmek yesem umurumda mı sanıyorsun? Ah.
Ne oldu?
Of. Tekme atıyor. Ver elini. Hissettin mi? Ah şimdi.
Evet. Oğlum sen babana merhaba mı diyorsun ha? Bu bir mucize. Biliyorsun değil mi?
Evet. Evet ama...
Ama ne?
Ya her şey bu kadar güzel gitmezse?
Ya ben sana bu kadar teslim olmuşken bir gün biterse?
Bitmeyecek. Elif. Daha her şey yeni başlıyor Elif. Ben yanındayım. Bana güven.
Kahraman, benim içimdeki sesler niye susmuyor o zaman?
O seslere söyle artık sussunlar. Bak buradan gideceğiz ve herkese her şeyi anlatacağız.
Herkes karşı çıkacak.
Çıksınlar. Elif. Biz beraber yaşlanacağız seninle. Daha bir sürü çocuğumuz olacak. Birbirimizin gözünden bakacağız hayata.
Bu kadar kolay mı?
Kolay. Sen bana geldin ya. Seni seviyorum dedin ya. Artık her şey kolay.
Aferin, ilerleme var.
Bu kez beklemiyordun, kabul et.
Göründüğü kadar savunmasız değilsin Defne Hanım.
Acıdı mı?
Yok yok, hadi devam.
Önce size gidiyoruz değil mi?
Evet ama annemle yalnız konuşsam daha iyi Kahraman.
Seni yalnız bırakmam.
Kahraman ne olur. Annem şimdi kim bilir nasıl kızgın. Yani öfkesinden ters bir laf eder sana, üzülür. Bırak ben halledeyim.
İçim hiç rahat olmayacak. Biliyorum aklında bir sürü soru var. Ama merak etme. Bak, bugün dünden güzeldi. Yarın da bundan güzel olacak.